Merhaba arkadaşlar. Bugün benim adım Enes ve dokuz yaşındayım. Bugünkü videomda obsidyeni tanıtacağım. Obsidyen elmas kadar değerli, elmas kadar ağır, elmas kadar keskin, elmas kadar sert ve bu böyle masaya, mermere filan böyle çizgi yapar ve her şeyi keser. Kağıdı bile vıcık diye keser. Eskiden bunu ok ve mızraklarda kullanıyorlardı. Ve ilk ayna bu saydam obsidyenden yapılır. Obsidyen, obsidyen yapılıyordu yani. Obsidyen lavın kurumasıyla oluşan bir taş ve obsidyenin özellikleri şudur. Gösteriyorum. Dur bir dakika. Obs- obsidyen taşı dengeleyici özelliğe sahiptir. Vücuttaki enerji dengesini ve ilişkiler arasındaki dengesizliği düzeltmeye yardımcı olur. Koruyucu özelliği ile dışarıdaki gelen negatif elektriğe set oluşturur. Burç, akrep, başak ve oğlak. Çakra birinci kök çakrası. Ee, ve bu obsidyenin farklı türleri olur. Mesela Nemrut Dağı'nda bunun zümrüt obsidyen, yani zümrüt yeşil renk obsidyen olur. Kızılkök'te, Kızılkök Dağı'nda kırmızı kızıl obsidyen olur. Farklı farklı obsidyenler olur. Ve bugünkü videomda bu kadar. Başka videolarımda başka taşları öğreteceğim size. Güle güle.